Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinden bu yana yayınla, yayınlamış olduğum Şom Ağızlı Öğrenci Komedi filminin artık nihayet sonuna yaklaşılıyor. Şu an yirmi dokuzuncu bölüm çekim aşamasında, aşamasında hazırlıklarını yapıyorum arkadaşlar. Ee, filmimiz o, otuz, otuzda bitecek. Haberiniz olsun. Ee, bu artık bunun yerine bambaşka, yani ben birkaç benzeri benzeri ama fa-, konusu farklı, hikayesi, senaryosu falan farklı olacak arkadaşlar. Artık bu, bu tarz yeni filmlerle kar-, karşınıza çıkmış olacağım. Yani arkadaşlar artık ne, ne diyeyim ben size. Bayağıdır çekiyordum yani arkadaşlar. Bayağı artık çeke çeke ben de sıkılmaya başladım bir, bir yandan, bir yandan. Ama yani bu son bir, bir bölüm daha kaldı. Bir bölüm daha çektik mi? O, o, yani otuzda o, otuzu çektik mi? Tamam arkadaşlar. Ondan sonra filmimiz bitecek. Ama biz yine derlemelerini, sahnelerini arada atacağım. Yalnız arkadaşlar hani arada yine izlemek isterseniz hani oynatma listem var yani. Şom Ağızlı Öğrenci Oyunu tüm serilerin olduğu list, oynatma listesi. Kanalıma girip YouTube'dan da oynatma listesini bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. birden otuza kadar. Yani arkadaşlar sebebini hemen açıklamış olayım burada. Ben tamamen sıkıldım mı? Sıkıldım arkadaşlar. Yaklaşık yani şu an iki bin yirmi dörtteyiz. Neredeyse bir, bir buçuk iki sene oldu. Yani eğer haliyle de sıkılmaya başladım arkadaşlar. Yani tekrar tekrar söylüyorum. Yani şimdi bir film projem var arkadaşlar. Şamata Tayfa adlı bir film projem. Yine Şom Ağızlı Öğrenci gibi olacak ama yani biraz hikayesi yani hikayesi ona benzeyecek ama senaryosu falan her şey farklı olacak. Yani farklı bir film yayınlamayı düşünüyorum. Yani şu an hazır, onun da hazırlıklar içerisindeyim. Ama muhtemelen e, arkadaşlar ben bir tarif vermeyeyim ama ay verebilirim. En geç Mayıs veya Haziran ayı gibi yayında olur. Yani arkadaşlar bu bir duyuru videosudur. Yani artık filmimiz final yapmak üzere. Hoş, hoşça kalın. Görüşürüz.